Tek başına telefondan Minecraft oynayan bir oyuncu çöl tapınağını görünce hemen ekran kaydını başlatıyor. Tapınağın ortasından aşağı atlayınca tam karşısına yeşil Steve çıkıyor. Ne olduğu video kaydında belli olmuyor. Çünkü telefonun ekranında bozulmalar yaşanıyor. Birkaç saniyeliğine düzeldiğinde ise öldüğünü görüyor. Tapınağa yakın olduğu için sürekli oraya doğru gidiyor. Ama her gittiğinde telefonda sorun yaşandığı için oyunu çöküyor. Tekrar gittiğinde telefonu artık daha az kasıyordu. Tapınağın içine girdiğinde tam karşısında yeşil Steve gördü. Ona zor olsa da bir vuruş yaptı ve öldürebildi. Bu sayede telefonu düzelmişti. Ancak yeşil Steve sadece bir kere gözükmemişti. Forumlarda farklı farklı oyunculardan Yeşil Steve hakkında konular açılıyordu. Bedrock sürümünde oynayan oyuncuları gözetleyen, onları ölümcül tuzaklara yollayan ve telefonları çökerten gizemli bir efsaneydi. Oyuna bir nokta on dokuzda antik şehirler eklendi. Bildiğiniz gibi burada Warden'lar var. Ya başka Minecraft efsaneleri de varsa. Oyuna yeni başlayan bir oyuncu kendini güzel yerleşim yeri bulmak için dünyayı geziyordu. İlerlerken karşısına bir mağara çıktı. İçinde ışıklar vardı ve dikkatini çekince oraya gitti. Burası Lush Cave'ti ve aslında buraya güzel bir ev yapabilirdi. Daha çok araştırmak için aşağı indi. Ancak aşağıda bir tane meşale gördü. Bunu o koymamıştı ve burası sunucu değildi. Yani kimse bunu koyamazdı. Meşaleye doğru yaklaştığında işler daha da ilginçleşecekti. Çünkü meşalenin altında bir çukur bulunuyordu. Aşağıda ne olduğunu öğrenmek için elindeki meşalelerden birini aşağıya fırlattı. Biraz aşağıda su olduğunu gördü. O yüzden hızlıca aşağı atladı. Tünelden yoluna devam ediyordu. Biraz ilerlediğinde yine karşısına çukur çıktı. Ancak bu sefer aşağısı çok daha aydınlıktı ve pek sorgulamadan tekrar aşağı atladı. Bu sefer de karşısına antik şehir çıktı. Bugün kendini gerçekten çok şanslı hissediyordu. Hemen antik şehri gezmeye başladı. Ses çıkarmamaya çalışıyordu. Çünkü Sculk sensörlerini aktive ederse Warden çıkabilirdi. Çok dikkatli davranarak sandıkların içinden çıkan eşyaları toplamaya başladı. Yaklaşık beş dakika sonra artık envanteri tamamen dolmuştu. Geri dönme yolunu aramaya başladı. Yoldayken önüne tabela çıktı ve üzerinde yalnız değilsin yazıyordu. Bunu görünce panikleyen anlatıcı hemen geldiği çukurdan yukarı doğru yol yapmaya başladı. Blokları koyuyordu ve tam çıkışa geldiğinde tekrar zıplayamadı. Yukarıya baktığında tam üstünde bir blok vardı. Ama bu blok katman kayasıydı. Yavaşça etrafına baktı, tüyleri diken diken olmuştu. Arkasına dönüp baktığında tekrar tabelayla karşılaştı. Üzerinde çocuklarımı bana geri ver yazıyordu. Tabelayı görünce ne olduğunu anlayamadı ve aşağı düştü. Düşme sesiyle hiçbir sensör aktivite olmamıştı. Ama yakından Warden sesleri duyuluyordu ve bir değil birden fazla Warden vardı. Yavaşça eğilerek yanlarından geçmeye çalıştı ama aralarında sıkışıp kalmıştı. Ses çıkarmasa da bir tane Warden anlatıcıya saldırarak onu öldürdü. Ölüm mesajındaysa çocuklar kurtarıldı yazısını gördü. Çocuklar kimdi ki, Wardenlar mı? Onlardan daha güçlü ve büyük biri mi vardı? Bunların cevabı asla gün yüzüne çıkamadı.
Endermenler uzun boyludur ve mor gözleri vardır. Bunu herkes bilir. Peki Endermenlerin standart görüntüsü dışında Enderman görseniz ne yapardınız? Hikaye iki kişiyle başlıyor. Bu iki arkadaş okuldan ev geldiğinde Minecraft oynuyordu. Yaklaşık bir haftadır aynı dünyada gelişmeye çalışıyorlardı. Anlatıcı daha çok ev yapmaktan hoşlanırken arkadaşı da madene gitmeyi seviyordu. Zaten olayların yaşandığı günde tam olarak herkes yapmaktan hoşlandığı şeyi yapmaya başladı. Arkadaşı manşette gezerken lav kuyusu bulmuştu ve Nether'a gidip Blaze avlayalım diye sohbete yazdı. Uzun bir Nether macerasından sonra gittiler ve ejderhayı kestiler. Artık döneceklerdi. Ancak anlatıcı gitmeden önce biraz taşı toplamaya başladı. Taşlarını toplarken arkadaşı ona ejderha yumurtasını aldın mı diye sordu. Almamıştı. Hatta az önce ejderha yumurtasını ok fırlatmıştı. Yukarıya çıktığında gerçekten yumurtayı göremedi. Sadece yumurta değil, endermenler de yoktu. Etrafı detaylıca araştırmaya başladılar. Arkadaşı obsidyen kulelerinden birinin içine girebildiğini fark etti. İçinde merdiven vardı ve yukarıya doğru çıkıyordu. Hemen merak edip yukarıya çıktılar. Karşılarında bir tane büyü masası çıkmıştı. Üzerinde bir tabela vardı. Ancak üzerindeki işaretler anlamsızdı. Arkadaşı detaylı şekilde buranın içine bakarken anlatıcının gözüne bir saniyeliğine onlara bakan Enderman çarptı. Hemen dışarıya çıktılar. Ama Enderman ortadan kaybolmuştu. Ancak tam merkeze baktıklarında onu göreceklerdi. Bu Enderman'in dışı simsiyah değildi. Üzerinde mor desenler bulunuyordu. Çok hızlı şekilde hareket ederek etrafa Endermite spamladı. Anlatıcının canı biraz azalsa da tüm Endermite'ları hakladılar. Enderman'in yaptığı bu şeyi ona ödetmek istiyorlardı. Onu öldürmek için koştular. Artık daha fazla Endermite vardı. Anlatıcı kaçmak için hızlıca ortaya doğru koşmaya başladı. Endermite'lar ona engel olmaya çalışıyordu kendini. Normal dünyaya atabilmişti. Kurtuldum diye sevinirken arkadaşı ortaya gelmeyi başaramamıştı. Her saniye daha fazla Endermite oluştuğu için Minecraft sunucusu kasmaya başladı ve çok fazla Endermite oluştuğu için arkadaşının zırhları artık dayanamadı ve orada öldü. Tekrar doğduğunda normal dünyaya geldiği için kasma sorunu düzelmişti. Ama artık isteseler de boyutuna geçemiyorlardı. Resmen boyutu lanetlenmişti.